Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl TikTok takipçimizi arttırabiliriz? Bunlarla alakalı e, kendi kullandığım yöntemleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şu anda üç bin beş yüz kırk tane takipçiye sahip bir e, kendi TikTok hesabım mevcut. Bugün arkadaşlar bu TikTok hesabını sizlerle beraber takipçi kazandırmaya çalışacağım. Üstelik bu işlemleri arkadaşlar ben anlık bir şekilde yapabiliyorum. Yani sosyal medya hesaplarımı en kısa sürede geliştirebiliyorum. Hadi gelin yavaştan başlayalım. Bu videoda arkadaşlar bizler hesap nokta com nokta tr sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızın tamamını kısa süre içerisinde geliştirebiliyoruz çünkü. Site içerisinde bakın birçok sosyal medya platformu var. Aynı şekilde kategoriler kısmına tıkladığımda bakın tüm oyun ve uygulamalarda da yine aynı şekilde hizmetler olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bu sitenin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağım. Sizler de açıklamadaki linklerden siteye ulaşabilir ve bir göz atabilirsiniz tabii ki de. Sosyal medya butonuna tıklıyorum ve buradan ben arkadaşlar TikTok bölümünü seçiyorum. Ve şu anda karşıma TikTok'ta alakalı tüm ilanlar çıkmış durumda arkadaşlar. Bu ilanlardan tabii ki de dilediğinizi kullanabilirsiniz ve yükseltebilirsiniz. Çünkü mesela burada ilan tipleri kısmına göz attığımızda TikTok'ta hesap, takipçi, beğeni, izlenme, yorum, kaydet, paylaş, canlı yayın, izleyici gibi birçok seçenekler de mevcut arkadaşlar. Bunlardan ben mesela TikTok takipçi kısmına tıkladım. Burada da arkadaşlar TikTok takipçi ile alakalı yine farklı farklı ilanların olduğunu görebiliyorsunuz. beş bin takipçi, yüz takipçi, iki yüz elli takipçi şeklinde seçenekler var. Bunlardan dediğinizi kullanabilirsiniz. Hatta bir milyon tane düşmeyen takipçinin de yine burada olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Mutlaka bunlara da göz atabilirsiniz kısacası. Fakat ben şöyle mesela bir tanesine tıkladım. TikTok'ta yüz tane takipçinin olduğunu görüyorsunuz. Sayfayı şöyle aşağı kaydırdığımda burada satın almak istediğim ilanımla alakalı detaylar mevcut. Bunları eğer sizler ürün satın almak istiyorsanız kesinlikle okumanız gerekiyor arkadaşlar. Önemli bilgiler yer alıyor çünkü burada. Bu ürünü ben satın alacağım mesela. Profilime paylaş butonuna tıklayıp şöyle bağlantımı kopyalıyorum ve gelip bunu hemen satın al butonuna tıklayıp onaylıyorum butonuna tıklayıp linkimi yapıştırarak direkt satın alabiliyorum. Satın almak istiyorum butonuna tıklıyorum. Evet, ürünü şu anda satın almış durumdayız. Artık kısa süre içerisinde arkadaşlar bu bize gelecektir. Takipçimiz kısa süre içerisinde artış gösterecektir. Bu sayede arkadaşlar ben genelde TikTok hesaplarımı yükseltebiliyorum. Aynı zamanda bu sitenin iyi yanlarından birisi şu: çekilişler kısmına geldiğimde arkadaşlar tüm böyle yayıncıların düzenlemiş olduğu çekilişler burada yer alıyor. Üstelik bu çekilişlere katılım tamamen ücretsiz arkadaşlar. Bu yüzden sizler de bu çekilişlere mutlaka katılabilirsiniz. Katılım gösterebilirsiniz. Aynı şekilde arkadaşlar ilan ettiği kısım var. Yani site içerisinde aradığınız bütün ürünleri kurallara uygun şekilde ekleyebiliyorsunuz ve bunlardan gelir elde edebiliyorsunuz. Mutlaka bakabilirsiniz. Artık benim takipçim kısa süre içerisinde sayfama gelecektir ve yükselecektir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.